Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından on beşinci Söz Sözler Mecmuası sayfa yüz yetmiş altı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad zeyyennâ s-semâ'ed dünyâ bimasâbihâ ve cealnâhâ rücûmen lişşeyâtîn. Eski ey kozmoğrafyanın ruhsuz meseleleriyle zihni darlaşan ve aklı gözüne inen, ey kozmoğrafyanın ruhsuz meseleleriyle zihni darlaşan ve aklı gözüne inen ve şu ayetin azametli sırrını o sıkışmış zihninde yerleştiremeyen mektepli efendi, şu ayetin semasına yedi basamaklı bir merdivenle çıkılabilir. Gel beraber çıkacağız. Birinci basamak. Hakikat ve hikmet ister ki zemin gibi semavatın da kendine münasip sekeneleri bulunsun, orada yaşayan sakinleri. Lisan-ı şer'ide o ecnası muhtelifeye, muhtelif cinslere, melaike, ruha ve ruhaniyet tesmiye edilir. Evet. Demek ki orada melaike ve ruhaniyetler yaşıyor. Evet, hakikat öyle iktiza eder. Zira zemin küçüklüğüyle, hakaretiyle beraber zihayat ve zişur mahluklardan doldurulması ve ara sıra boşaltılıp yeniden zişurlarla şuur sahipleriyle şenlendirilmesi işaret eder, belki tasrih eder ki şu muhteşem burçlar, yani gökyüzündeki burçlar, sahibi müzeyyen kasırlar hükmünde olan semavat dahi zişur, şuur sahibi ve zevil idrak, idrak sahibi mahluklarla doludur. Onlar dahi ins ve cin gibi şu alem sarayının seyircileri ve şu kainat kitabının mütalacıları ve şu saltanatı rububiyetin dellallarıdırlar. Çünkü kainatı had ve hesaba gelmeyen tezyinat ve mehasin ve nukuş ile süslendirip tezyin etmesi, bilbedahe mütefekkir, tefekkür edici, istihsan edici ve mütehayyir, takdir edicilerin enzarını ister. Hayretler içinde kalıp takdir edenlerin nazarlarını ister.
Evet, bütün elbette, elbette hüsn, güzellik elbette bir aşık ister. Taam ise, gıda ise aç olana verilir. Halbuki ins ve cin şu nihayetsiz vazifeye, şu haşmetli nezarete ve şu vusatli ubudiyete karşı milyondan birisini ancak yapabilir. Demek bu nihayetsiz ve mütenevvi vezaife ve ibadata nihayetsiz melaike envaı ve ruhaniyet ecnası lazımdır. Bazı rivayetin işaretiyle ve intizamı alemin hikmetiyle denilebilir ki, bir kısım ecsamı seyyare, seyyar cisimler, seyyarattan tut ta katarata kadar, büyük gezegenlerden, güneşlerden, yıldızlardan tut da damlalara, en küçük damlalara kadar, katarata kadar bir kısım melaikenin murakki, muray, merakibidirler, yani binekleridirler. Onlar bunlara izni ilahiyle binerler, alemi şehadeti seyredip gezerler. Hem denilebilir ki bir kısım ecsamı hayvaniye, hadiste tuyurun hudrun tesmiye edilen cennet kuşlarından tut, ta sineklere kadar bir cins ervahın tayyareleridirler. Onlar bunların içine emri hak ile girerler, alemi cismaniyeti seyran edip o cesetlerdeki hasselerin pencereleriyle cismani mucizatı fıtratı temaşa ederler. Elbette kesafetli topraktan ve kuduretli sudan mütemadiyen letafetli hayatı ve nuraniyetli zevil idrakı halk eden Halik'in elbette ruha ve hayata münasip şu nur denizinden ve hatta zulmet bahrinden bir kısım zişur mahlukları vardır. Hem çok kesretli olarak vardır. Çok fazla olarak vardır yani. Uzayda hayat var mı yok mu diyenlerin soruların cevabı işte var. Melaike ve ruhaniyetin vücutlarına dair nokta namında bir risalemde ve yirmi dokuzuncu sözde iki kere iki dört eder derecesine bir katiyetle ispat edilmiştir. Eğer istersen ona müracaat et. İkinci basamak, zemin ile gökler bir hükümetin iki memleketi gibi birbirine ala, birbirine alakadır, alakadardırlar. Ortalarında ehemmiyetli irtibat ve mühim muameleler var. Zemine lazım olan ziya, hararet, ısı ve bereket ve rahmet gibi şeyler semadan geliyor. Yani gönderiliyor. Vahye istinad eden bütün edyan-ı semaviyenin icmaı ile ve şuhuda istinad eden bütün ehli keşfin tevatürüyle melaike ve ervah semadan zemine geliyorlar.
Bundan hisse karip bir hakikatiyle bilinir ki, sekene-i arz, arzda yaşayan sakinler için semaya çıkmak için bir yol vardır. Evet, nasıl herkesin akıl ve hayal ve nazarı her vakit semaya gider, öyle de ağırlıklarını bırakan ervah-ı enbiya aleyhisselam ve evliya veya cesetlerini çıkaran ervah-ı envat, ölen ruhlar, ruh, ruhların, ölenlerin ruhları, ervah-ı envat, izni ilahiyle oraya giderler. Madem hiffet ve letafet bulanlar oraya giderler, elbette cesedi misali giyen ve ervah gibi hafif ve latif bir kısım sekene arz ve hava semaya gidebilirler. Evet, arz sakinlerinde demek ki cesette bir letafet olduğu zaman, Cenab-ı Hak lütfettiği zaman oraya gidilebilir. Üçüncü basamak, <clears throat> semanın sükut ve sükuneti ve intizam ve ıttıradı ve vüsat ve nuraniyeti gösterir ki, sekenesi zeminin sekenesi gibi değiller. Yani onların bizim gibi havaya suya ihtiyaçları yok. Belki bütün ahalisi mutidirler. Yani küffar yok orada. Allah'ın emrine itaat etmeyen yoktur. Hepsi muti. Ne emrolunsa onu işlerler. Muzaheme ve münakaşayı icap edecek bir sebep yoktur. Zira memleket geniş, fıtratları safi, kendileri masum, makamları sabittir. Yani bulundukları makamlardan yukarıya da aşağı dereceleri yoktur. İmtihanlar yoktur yani tabiri caizse. Evet, zeminde ezdat zıtlar içtima etmiş, eşler ahyara karışmış, şerler hayırlara karışmış, İçlerinde münakaşat başlamış, o sebepten ihtilafat ve ızdırabat düşmüş ve ondan imtihanat ve müsabakat teklif edilmiş. Ve ondan terakkiyet ve tedenniyet çıkmış. Yani yeryüzündeki imtihan edilen bizler ise yükseliş ve alçalışlara her zaman e, girip çıkabiliriz yani. Şu hakikatin hikmeti şudur ki, beşer, insanlık, şecere-i hilkatın, yaratılış ağacının en son cüzü olan meyvesidir. Malumdur ki bir şeyin semeresi, meyvesi en uzak, en cemiyetli, en nazik, en ehemmiyetli cüz'üdür. İşte bunun için semere-i alem, alem meyvesi olan insan en cami, en bediye, en güzel yani, en aciz, en zayıf ve en latif bir mucize-i kudret olduğundan beşiği ve mesken olan zemin, yeryüzü, asmana nispeten, gökyüzüne nispeten, maddeten küçüklüğüyle ve hakaretiyle beraber, hakaret burada küçüklük demek, beraber manen ve sanaten bütün kainatın kalbi, merkezi, bütün mucizat sanatın meşeri, sergisi ve bütün tecelliyat esmasının mazharı, noktayla mihrakiyesi ve nihayetsiz faaliyeti, Rabbaniye'nin mahşeri ve makesi ve hadsiz hallakiyeti ilahiyenin, hususan nebatat, bitkiler ve hayvanatın kesretli enva sagiresinde cevvadane icadın medar ve çarşısı. Allah'ın zenginliğinin cevvadane icadın medar ve çarşısı ve pek geniş ahiret alemlerindeki masnaatın küçük mikyasla numunegahı ve mensucatı ebediyenin suretle, süratle işleyen tezgahı ve nazırı sermediyenin süratle değişen taklitgahı ve besatini daimenin tohumcuklarına süratle sümbüllenen dar ve muvakkat geçici mezrası ve terbiyegahı olmuştur. İşte arzın haşiye açıklama. Evet, küre arzı küçüklüğüyle beraber semavata karşı gelebilir. Çünkü nasıl daimi bir çeşme varidatsız büyük bir gölden daha büyük denilebilir. Hem bir ölçek ile bir şey ölçerek başka yere nakledilen ve onun elinden geçmiş ve ona girmiş çıkmış bir mahsulatla zahiren binler defa ölçekten büyük ve dağ gibi bir cisimle o ölçek muvazeneye çıkabilir. Aynen öyle küre arz Cenab-ı Hak onu sanatına bir meşher ve icadına bir mahşer ve hikmetine medar ve kudretine mazhar ve rahmetine mezher ve cennetine mezra ve hadsiz kainata ve mahlukat alemlerine ölçek ve mazi denizlerine ve gayb alemlerine akacak bir çeşme hükmünde icat etmiş. Her sene kat kat ve katmerli yüz bin tarzda masnuattan dokunmuş gömleklerini değiştirdiği ve çok defa dolup maziye boşaltarak gayb alemine döktüğü bütün o müteceddid alemleri, yenilenen, tazelenen müteceddid alemleri ve arzın müteaddid farklı gömleklerini nazara al. Yani bütün mazisini hazır farz et. Sonra yeknesak ve bir derece basit semavatı karşı muvazene et. Göreceksin ki arzı ziyade gelmese noksan da kalmaz. İşte Rabbü semavat ve arda sırrını anla. <clears throat> Evet. Açıklama haşiye bitti. İşte arzın bu azameti manevisinden, maneviyesinden ve ehemmiyeti sanaviyesindendir ki Kur'an Hakim semavata nispeten büyük bir ağacın küçük bir meyvesi hükmünde olan arzı, yeryüzünü bütün semavata denk tutuyor. Onu bir kefede, bütün semavatı bir kefede koyuyor. Mükerreren, tekrarlarla Rabbü semavat vel arda der.
Hem arzın şu mezkur hikmetlerinden neşet eden kaynaklanan süratli tahavvülü ve devamlı tegayyürü iktiza eder ki sekenesi de ona göre mazhar-ı tahavvülat olsun. Hem şu mahdud arzı hadsiz mucizat-ı kudrete mazhar olduğundandır ki en mühim sekeneleri olan ins ve cinnin kuvalarına sair zihatlar gibi fıtri bir had ve hulki bir kaydı konulmadığı için nihayetsiz terakki ve nihayetsiz tedenniye mazhar olmuştur. Yükseliş ve inişe mazhar olmuştur. Enbiyadan aleyhisselam, evliyadan tut ta Nemrutlara kadar, ta şeytanlara kadar uzun bir meydan imtihanları peyda olmuştur. Madem öyledir, elbette firavunlaşmış şeytanlar hadsiz şeraretiyle, şerleriyle semaya ve ehline taş atacaklar. Dördüncü basamak. Bütün alemlerin Rabbi ve müdebbiri ve Halik olan Zat-ı Zülcelal'in ahkamları ayrı ayrı pek çok namları ve unvanları ve esma-i hüsnası vardır. Mesela Ashab-ı Nebi safında küffare karşı muhabere etmek için melaikelere göndermesini iktiza eden hangi isim ve ünvan ise o isim ve ünvan iktiza eder ki melaike ile şeyatin ortasında muharebe bulunsa bulunsun ve ahyar-ı semavinin ve eşleri sem, hayırların semavi semavilerinde ve eşleri arzın mabeynlerinde, serli arzın mabeynlerinde mübareze olsun. Evet, küffarın nüfus ve enfasları kabzayı kudretinde olan Kadir-i Zülcelal bir emir ile bir sayha ile onları mahvetmiyor. Rububiyeti âmi ünvan ile hakim ve müdebbir ismiyle bir meydan imtihan ve mübareze açıyor. Temsilde hata olmasını görüyoruz ki, nasıl ki bir padişahın daire hükümeti itibariyle ayrı ayrı pek çok ünvanları, isimler bulunur. Mesela daire-i adliye onu hakim adil namıyla yad eder. Daire-i askeriye onu kumandan-ı azam namıyla bilir. Daire-i meşihat onu halife ismiyle zikreder. Daire-i mülkiye onu sultan namıyla tanır. Muti ahali onu merhametkar padişah derler. Asi insanlar ona kahhar, hakim, hakim derler. Daha bunlara kıyas et işte bazı vakit oluyor ki bütün ahali onun elinde olan o padişah ali, aciz, zelil bir asiyi bir emir ile idam etmiyor. Belki hakimi adil ismini onu mahkemeye gönderir. Hem muktedir hem sadık bir memurunu taltife liyakatını biliyor.
Fakat hususi ismiyle, hususi telefonla onu taltif etmiyor. Belki haşmeti saltanat ve tedbiri hükümet ünvanıyla mükafata istihkakını teşhir etmek için bir meydan müsabaka açar, vezirini emreder, ahaliyi temaşaya davet eder, bir istikbal siyasi yaptırır. Muhteşem bir imtihanı ulvi neticesinde bir mecmua alide onu taltif eder, liyakatını ilan eder. Daha başka cihetleri buna kıyas et. İşte velillahil meselül âlâ. Ezel ve ebed sultanının pek çok esma hüsnası vardır. Tecelliyatı celali ve tezahüratı cemali ile pek çok şuunatı ve ünvanları vardır. Nur ve zulmet, yaz ve kış, cennet ve cehennemin vücudunu iktiza eden isim ve ünvan ve şe'n ise kanunu tenasül, kanunu musabaka, kanunu teavün gibi pek çok umumi kanunlar misillü, kanunu mübarezenin dahi bir derece tamimini isterler. Kalp etrafındaki ilhamat ve vesveselerin mübarezelerinden tut, ta sema afakında meleke ve şeytanların mübarezesine kadar o kanunun şumulunu iktiza eder. Beşinci basamak. <clears throat> Madem arzdan semaya girip gidip gelmek var, madem arzdan semaya, yeryüzünden gökyüzüne gidip gelmek var, semadan arza inip çıkmak oluyor. Ehemmiyetli levazımatı arziye oradan gönderiliyor. Ehemmiyetli levazımatı arziye, arziye lazım olan, lazım, lazım olan şeyler oradan, semadan gönderiliyor. Ve madem ervah-ı tayyibeler, temiz ruhlar semaya gidiyorlar. Elbette ervah-ı habise dahi, pis ruhlar dahi ahyarı takliden semavat memleketine gitmeye, hayırları takliden semavat memleketine gitmeye teşebbüs edecekler, çalışacaklar. Çünkü vücutça letafet ve iffetleri var. Hem şüphesiz tard ve reddedilecekler. Çünkü mahiyetçe şerareti, şerler ve nuhu, nuhusetleri vardır. Hem bila şek ve vela şüphe şüphesiz, şeksiz, şu muamele-i mühimmenin ve şu mübareze-i manevinin alemi, şehadette bir alemi, bir işareti bulunacaktır. Çünkü saltanat-ı rububiyetin hikmeti iktiza eder ki, zişur şuur sahibi için bahusus en mühim vazifesi müşahede ve şehadet ve dellallık ve nezaret olan insan için tasarrufatı gaybiyenin mühimlerine bir işaret koysun. Birer alamet bıraksın. Nasıl ki nihayetsiz bahar mucizatına yağmur işaret koymuş ve havarık sanatın esbab-ı zahireyi alamet etmiş. <clears throat> Ta alemi şehadet ehlini işhad etsin, şahit tutsun. Belki acı bir temaşaya umum ehli semavat ve sekene arzın enzarı dikkatlerini celbetsin. Yani o koca semavatı etrafında nöbettarlar dizilmiş, burçları tezyin edilmiş bir kala hükmünde bir şehir suretine gösterip haşmet-i rububiyetini tefekkür ettirsin. Madem şu mübareze-i ulviyenin ilanı hikmeten lazımdır. Elbette ona bir işaret vardır. Halbuki hadisatı ceviye, hava hadisası ve semaviye, halbuki hadisatı ceviye ve semaviye içinde şu ilana münasip hiçbir hadise görünmüyor. Bundan daha esnebi yoktur. Bundan daha esnebi münasip olanı yoktur. Zira yüksek kalaların, kalaların muhkem burçlarından atılan mancınıklar ve işaret fişeklerine benzeyen şu hadisatı necmiye, bu recmi şeytana ne kadar esnef ve münasip düştüğü bedaheten anlaşılır. Yani şerli şeyler semavata çıkmaya çalıştığı zaman burçlarda yıldızlarla Cenab-ı Hak onları recm ediyor. Yani aşağı atıyor. Halbuki şu hadisenin bu hikmetten ve şu gayeden başka ona münasip bir hikmeti bilinmiyor. Sair hadisat öyle değil. Hem şu hikmeti zamanı Adem'den aleyhisselam, aleyhisselam beri meşhurdur ve ehli hakikat için meşhuttur. Altıncı basamak, beşer ve cin nihayetsiz şerre ve cuhuda müstahit olduklarından nihayetsiz bir temerrüt ve bir tuğyan yaparlar. İşte bunun için Kur'an-ı Kerim öyle icazkar, mucizeli bir belagatla ve öyle âli ve bahir üsluplarla, yüksek üsluplarla ve öyle gali ve zahir temsiller ve meselelerle ins ve cinni isyandan ve tuğyandan zecreder ki kainatı titretir. Mesela, ey ins ve cin, emirlerime itaat etmezseniz haydi hududu mülkümden elinizden gelirse çıkınız. Meseline işaret eden, yani Allah'ın mülkü olmayan biri yoktur ki, kim nereye gidecek? Meseline işaret eden, ya maşerel cinni vel insi, İn istedâtum en tenfuzu min ektaris semâvâti vel ardı fenfuzu la tenfuzuna illa bisultan febeyyi alâi rabbikümâ tukezziban yurselu aleykümâ şuvâzun min nârin ve nhâsun felâ tentasiran. Ayetindeki azametli inzara ve dehşetli tehdide ve şiddetli zecre dikkat et. Nasıl ins ve cinnin gayet mağrurane temerrütlerini, inatlarını gayet mucizane bir belagatla kırar. Azlerini ilan eder. Saltanat-ı rububiyetin genişliğini, genişliği ve azameti nispetinde ne kadar aciz ve biçare olduklarını gösterir. Güya şu ayetle hem Ve cealnâhâ rücûmen lişşeyâdîn ayetiyle böyle diyor ki: Ey hakareti küçüklüğü içinde mağrur ve mütemerrit inatçı ve ey zaaf ve fakrı içinde serkeş ve muanid olan cin ve ins! Nasıl cesaret edersiniz ki isyanınızda öyle bir Sultan-ı Zişan'ın evamirine karşı geliyorsunuz ki, yıldızlar, aylar, güneşler emirver neferleri gibi emirlerine itaat ederler. Hem tuğyanınızla öyle bir hakim-i Zülcelal'e karşı mübareze ediyorsunuz ki, öyle azametli muti askerleri var. Faraza şeytanlarınız dayanabilseler, onları dağ gibi güllelerler recmedebilirler. Hem küfranınızla öyle bir Malik-i Zülcelal'in memleketinde isyan ediyorsunuz ki, ibadından ve cunudundan, zenginliğinden öyleleri var ki, değil sizin gibi küçücük aciz mahlukları, belki farz-ı muhal olarak dağ ve arz büyüklüğünde birer adı ve kafir olsaydınız, kafir düşman olsaydınız, arz ve dağ büyüklüğünde yıldızları, ateşli demir, demirleri, şuvazı nuhasları sizi atabilirler, sizi dağıtırlar. Hem öyle bir kanunu kırıyorsunuz ki, o kanun ile öyleler bağlıdır. Eğer lüzum olsa arzınızı yüzünüze çarpar, gülleler gibi küreniz misirli yıldızlar üstünüze yağdırabilirler. Evet, Kur'an'da bazı mühim tahşidat vardır ki, düşmanların kuvvetli olduğundan ileri gelmiyor. Belki haşmetin izharı, açıklanması ve düşman şenaatinin teşhiri gibi sebeplerden ileri geliyor. Hem bazen kemal intizamı ve nihayeti adli ve gayeti hilmi ve kuvveti hikmeti göstermek için en büyük ve kuvvetli esbabı sebebi en küçük ve zayıf bir şeye karşı tahşid eder, tutar ve üstünde tutar. Düşürtmez, tecavüz ettirmez, haddini aştırmaz. Mesela şu ayete bak. Ve in ve in tedahara aleyhi fe innallaha huve mevlahu ve Cibrilu ve salihul mu'minune mu'minine vel melaiketi ba'de zâke zahir. Ne kadar Nebi hakkında hürmet ve ne kadar ezvacın hukukuna merhamet var. Ezvacın, eşlerin hukukuna merhamet var. Şu mühim tahşidat yalnız hürmeti Nebi'nin aleyhisselam azametini ve iki zayıfenin şekvalarının ehemmiyetini ve haklarının riayetini rahimane ifade etmek içindir. Yedinci basamak. Melekler ve semekler gibi.
Yıldızların dahi melekler ve semekler gibi, semekler balıklar, yani denizin içinde yüzen balıklar, semekler. Melekler ve semekler gibi yıldızların dahi gayet muhtelif efratları vardır. Fertleri vardır. Bir kısmı nihayeti küçük, bir kısmı gayet büyüktür. Hatta gökyüzünde her parlayan yıldız, parlayana yıldız denilir. İşte bu yıldız cinsinden bir nevi de nazenin sema yüzünün murassa zinetleri ve o ağacın münevver meyveleri ve o denizin müsebbih balıkları hükmünde, yani gökyüzü semavatı bir deniz olarak düşünülürse, balıklar da gezegenler, yıldızlar. Müsebbih, tesbih edici balıkları hükmünde Fatır-ı Zülcelal, Sani Zülcemal onları yaratmış ve meleklerine mesireler, binekler, menziller yapmıştır. Ve yıldızların küçük bir nev'ini de şeyatinin recmine alet etmiş. Şeytanların recmedilmesi için yıldızların küçük bir nevini de türünü de şeytanın recmine alet etmiş. Yani şeytanlar o yıldızlarla taçlanıyor gökyüzüne, semavata çıkamıyorlar. İşte bu recmi şeyatin için atılan şahabların üç manası olabilir. Birincisi, kanunu mübareze en geniş dairede dahi cereyan ettiğine remz ve alamettir. Evet, hangi kanunmuş bunu tekrar okuyalım. Kanunu mübareze en geniş dairede dahi cereyan ettiğine remz ve alamettir. Mübareze kanunu. Yani e, mücadele etmek gerekiyor Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için. Bunun için de nefisle ve şeytanla ve kötü e, da, dalet ehli insanlarla mübareze var burada. İkincisi, semavatta hüşyar nebattarlar, uyanık nebattarlar, muti sekeneler, Allah'ın emrine itaat eden sakinler var. Arzı şerirlerin ihtilalat, ihtilatından, yani oraya musallat olmasından ve istimalarından hoşlanmayan cünudullah bulunduğuna ilan ve işarettir. Üçüncüsü, muzahrefatı arziyenin mümessila, mümessilatı habiseleri olan casus şeytanları. Muzahrefat-ı arziyenin, yani muzahrefat işe yaramayan şeyler. Hani işe bir eline bir madde alırsın, onun işe yarayan şeylerini alırsın, işine yaramayanlarını atarsın. Muzahrefat-ı arziyenin mümessilatı habiseleri, pis temsilcileri olan casus şeytanları, temiz ve temizlerin meskeni olan semayı telvis etmemek, pislettirmemek ve nüfusu habise hesabına, pis nefesler hesabına, nefisler hesabına tecessüs ettirmemek için edepsiz casusları korkutmak için atılan mancınıklar ve işaret fişekleri misüllü o şeytanları ebevabı semadan o şahaplarla red ve tarttır. Orada kovmaktır. İşte yıldız böceği hükmünde olan kafa fenerine itimat eden ve Kur'an güneşinden gözünü yuman kozmografici efendi, şu yedi basamaklarda işaret edilen hakikatlere birden bak. Gözünü aç, kafa fenerini bırak, gündüz gibi icaz ışığı içinde şu ayetin manasını gör. O ayetin semaların semasından bir hakikati, yıldızı al, senin başındaki şeytana at. Kendi şeytanını recmet kov. Biz dahi etmeliyiz ve Rabbi eûzü bike min hemezâti şeyatin beraber demeliyiz. Felillahil hüccetül bâligâtu vel hikmetul gâti'at. Gâti'ah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Sayfa yüz seksen üçte on beşinci sözün üzerinde kaldık. Başka zaman devam ederiz inşallah.